Hayır. Ne çıkması lazımdı?
Evet. Mevsim şey yap. M'ye bas. Ee, sağda ev işareti var bir tane, gördün mü?
Hayır.
M'ye bastın mı?
Bası görünmüyor ki kanka ev işareti.
Sağ, bak sağ klik sağ tarafta kanka.
Ha ha ha.
Oraya bas sonra tamam.
Çağlar bir de yatak sahiplen.
Ama herkes yatağın sessiz de.
Sahiplen de ölünce burada doğarsın.
Ee, sahipsiz yatak. Mutfağın yanında yatacağım.
Seko nerede?
Taş topluyor.
Bir alaturumuz yok mu ya?
Okun ne zaman yapacağız?
Kanka domuz kesmemiz lazım.
Domuz mu?
Hı. Domuz derisi yapılmıyor muydu?
Ha doğrama kütüğü yaptım ben. Tezgahımızı eve yaptım. Aynen.
Onu yapmıştım ben ya.
Şimdi
Yapmış mıydım?
Ö-
işte bir tane dışarı şey yapmamız lazım. Ee, böyle etrafını craft için geliştirebileceğimiz bir atölye yapmamız lazım.
Ana base yani ha. Ana upgrade yeri. Lan.
Güzel düzenlememiz lazım yani etrafı.
Ya nereye attı beni ya? Nasıl bir domuzsun sen? Gel lan buraya.
Domuz mu kesiyorum?
Kestim bir tane.
Burası güzel mi Seko?
Güzel.
Çağlar aşağı düşme ya. Güzel böyle.
Bu save'leri otomatik alıyor değil mi oyun?
Hı hı.
Sen ne yapıyorsun buraya şu an Musa? Ha?
Atölye yapıyorum.
Ha. Bizim kazma bulmamız lazım Musa.
Çok fazla şey taşıyorsun diyor.
Nereden buluyoruz?
Ne bulmamız lazım?
Kazma.
Kazma için daha vardı galiba.
P. Kanka benim adam felç mi geçirdi? Hareket.
Şey çok mu eşya var üstünde?
Ha.
Ee, boşalt biraz. Bak staminan dolmuyor kanka. Çok eşyan olunca. Yere at yani. Taş vardır büyük ihtimalle bir sürü sende.
Ee, belli bir kısmını atmak istiyorum. Onu neyle ayıracağım?
Ee, bir dakika hatırlamaya çalışıyorum. Kontrol mü? Değil.
Shift olabilir.
Aynen shiftmiş. Uf, geyik sürüsü ha.
Hafifletelim bakalım yükümüzü. Siktir lan. Börülce.
Abi şu an ikinci, şey, birinci seviye mi? İkinci seviye tezgahımız var. Biraz daha arttırırız artık.
Onun için bayağı bir şey gerekiyordu galiba. Geyik eti, şey falan.
Aynen.
Kafa aldım ben bir tane.
Ne aldın?
Geyik kafası. İlk boss için kuzen lazım.
Geyik kafası bende de var bir tane.
Güzel.
Şimdi ne yapacaktık ya? Seko ne yapıyorduk biz?
Oğlum. Ananı sikeyim ya. Börülce ananı sikerim. Allah'ım ya Rabbim. Evimizi map'ten nasıl işaretliyorduk?
Ee, çift tıkla, eve tıklayıp.
Nasıl çift tıkla? Yata yatak var şu anda.
Ha, tamam yatak senin evin zaten.
Tamam.
Bir de ev işareti koymak istersen ne dedim.
Aa, aynen aynen tamam. Bir şey diyeceğim, bir de e, bir şey yapalım kanka ya. Sandık mandık bir bok yapılmıyor mu?
Var evin içinde. Evin içine sandık koydum. İçine istediğini...
Eyvah eyvah Allah ölüyordum ha.
Güzel aga. Bir şey diyeyim mi? Oyun inanılmaz tatlı. Beni çok sardı. Şu şeyler yapılmaya başlayınca nasıl olacak onu merak ediyorum. Bossları kesmeye başlayınca.
Daha da bize her taraf öyle sadece yeşil değil kanka. Bataklığı var, ormanı var.
Valla bir trole denk gel de.
Of hele troll.
<laughs> Bakalım ne yapacağız.
Mükemmel bir şey ya troll.
Ne var trollde?
Ana sikiyor.
<laughs> Görünce anlarsın sen.
Bir komaya var, onu sekiz parçaya bölerim amına koyayım. O ekmekçi Çağlar'la karşılaştım mı daha önce?
<laughs>
Anasını sikeme onun götünü başağını kopartıp fırına vermez miyiz? Level'ları var mı canavarların?
Var.
Ee, var. Yıldız şeklinde gözüküyor. Bir yıldız, iki yıldız, üç yıldız diye.
Hadi şöyle map'imizi genişletelim birazcık. Burada ev var bir tane.
İçinde e, sandık falan olabiliyor.
Diyorsun ki geri ve soygun yapma diyorsun.
Hadi toplu gezelim mi? Beklesenize beni.
Ananı sikeyim. Bir, bir şey oldu.
Arılar var değil mi?
Ha.
Arılar, arılar kırıp bal peteği mi alıyorsun? Balcılık yapabiliyorduk galiba ya.
Aynen. Güzel şey veriyor.
Beyler şimdi benim kanıma girdiniz. Ben nereden bulacağım şimdi bu arıların peteği nerede?
Bende bir tane var. Şehri varmış gerçi buna.
Ya domuz, domuz lazım. Deri hurdası lazım. O yay yapacağım.
Ok- oklarımızı ne zaman yapıyoruz?
Domuz kesmemiz lazım.
Keselim kanka.
Birkaç tane.
Belli bir şey var mı? Yeri var mı domuzun?
Yok. Ormanda rastgele çıkıyor.
Bir kişi kendi başına keser mi şu pozisyonda?
Şu pozisyonda ben kesemem herhalde. Neyi keser mi?
Domuzla.
Domuzu ya.
Domuzu keser ya. Domuz iki vurmaya ölüyor bunu.
Dur. Ha, nerede yuva lan? Ha, gördüm.
Veya geyik kafası iki oldu.
Tamam, e, onu keseriz ama ok bulsak daha güzel olur.
İşte deri hurdası lazım kanka bize. En dandik yay için. Onun için domuz lazım. Domuzu bulamıyorum amına koyayım map'te ya.
Topla baba topla topla topla, ahududu topla yenir. Kanka ya inanılmaz güzel geziyoruz. Tozuyoruz. Ay Aslı'yı unuttum.
Bu, bu haritanın sonu yoktu değil mi? Ya da acayip büyük.
Var la. Ama çok büyük. Bir süre sonra teleportla gidiliyor zaten bir yer.
Ha.
Böyle gidilmiyor amına koyayım. Ama ilk gidişler işte o survive, okyanusu açılacağız. Yılan balığı takılacak peşimize. Orospu çocuğu.
Ha, onu kestiniz mi hiç?
Kestik mi sek onu?
Ben şey onu kesince
Ananı sikeyim ya. Kara orman buldum. Oradan da direkt troll çıktı. Ben kaçıyorum geri.
e, güzel.
Neredesin? Ka- trollden
Selam savaşçı.
Ben de kararım buldum lan.
trollden kaçmayın oğlum.
Ha, kara indi bu.
Trollden kaç. Git domuz ara.
Geliyorum ben.
Gel gel. Ben gitmem ama. Kanka bu domuzların hepsini siz yediniz mi? Ne yaptınız ama?
Ha, yok ben de bende daha üç tane hurda var. Bulamıyor ki. Biz kesin.
Ha iskelet yeri buldum ben.
Evet orada ben de gördüm onu. Kaçtım sonra.
Lan iskelet ananı avradını. Oğlum bu ne?
Sen Sako bayağı derinlere girmişsin ya.
Ha?
Bayağı derinlere girmişsin.
Aynen. İskelet geliyor peşimden.
Eee.
Aman koyayım, şu kuştan kurtulamadım.
<laughs> Ya, peşinde mi hala kuş?
Oğlum basıyorum basıyorum yine geliyor, ben anlamadım.
Hmm, kara orman. Bu, aa, altın madeni var burada.
Aa bal şey bal buldum.
Mağarayı da buldum.
Bu balı ne yapıyorduk ya? Kesiyor muyduk bu balı?
Kanka hatırlamıyorum.
Nasıl kırıyorduk ya bu balı?
Musa portal için mağaralara mı giriyorduk ya?
Ananı avradını iskelet beni takip ediyor.
Öyle bir şey mi vardı?
Mağaralara girip işte item topluyorduk içinden.
Ay tor po şey portal için. Ya arkamda mavi şey var ya. Musa sana geliyorum. Ha bak burada.
Ne var kanka? Bunu kesebileceğiz mi? Ananı sikeyim, kaç kaç.
Keseriz ya.
Oğlum bir vuruşta otuz canımı aldı.
Blok at kanka. Küçük kesin.
Ananı avradını. Arkadan yiyor galiba bu.
Tek tek anasını.
Ha.
Çağlar nerede? Biz burada bu kadar uğraşıyoruz.
Şey, kara ormana adım atı. Kara orman zor olmayanlar için çok tehlikeli bir yere. Elektriği öldürsek kendimiz. Harbi domuz yok ya.
Hap koydum, hap koydum.
Bildiğin domuzsuz.
Dönerim eve akşam oluyor sanki.
Aynen. Nerede ev?
İşaretledim.
Beyler yokluğumda domuz kestiniz mi?
Yok.
Bende dört tane deri odası var. İki tane mi yapılıyordu?
Ben bende üç tane var.
Merak etme.
Ne var?
Deri odası. Dört tane domuz kestim ben.
Aa, burada da ev var. Bitik amına koyayım ama.
Kara indiba ne işe yarıyordu lan Musa?
Herhalde bir sike yaramıyordu.
Yok mu iksir miksir yapıyoruz belki.
Hay amına koydumun. Ya buraya gel.
Koşma on bir oldu. Hey yavrum hey.
Ya bir tuş vardı. Otomatik alıyordu. Neydi lan o?
Hadi eve.
Geliyoruz. Nasıl, güzel mi ev? Uzaktan göremedim ben.
Sandığın teki dolmuş.
Ya ben mimar olacakmışım, olamamışım ya resmen.
Ya amına <laughs> koyduğumun sapığı yine geldi ya. <laughs> Musa yardım et Musa. Amca burada yanmış kömür var bir tane <laughs> amına koyayım.
Ben sana satıyorum.
Ateşin başında kömür var. Beyler. Oğlum siz sapık mısınız amına koyayım?
Aa. <laughs>
<laughs>
Hadi bakayım. Bir varmış bir yokmuş.
Uyandırdık ya.
Amına koyayım bu oturarak uyuyor. Hmm, çeviride bir açık yakaladık.
Çevirmemiş.
Günaydın.
Günaydın.
Nerede?
Günaydın. Ne haber Furkan?
O onu e, bir tane silah yapılıyordu onunla ya.
Domuz kafasıyla ne yapılıyordu beyler?
Karışık bir şeyler vardı silahta.
<laughs> Yanımızdaki Çağlar mı? Ete şey olan.
Ha, çökecek şimdi etlerden birine.
Oğlum üç tane var işte.
Alamadım lan.
Tantuni aldı hepsini amına koyayım.
Hı. Yo, ben bir tane aldım.
Ha.
Hatta o diğeri gelmemiş oğlum.
Pişmiş yaban domuzu eti. Al iki tane attım yere.
Bana gelmiş abi. Oh tamam. Hadi yeni şunları da al bakayım.
Arkadaşlar şimdi sıra domuzda. Herkes domuz bulup kesecek.
Şu eş.
Geliyorum.
Eşyalarımızı bir onaralım.
Ve yayını yapacak.
Hadi.
Workbench dışarıda değil mi asıl workbench'imiz?
Aynen. Geliştirdiğimiz.
Gidiyorum ben. Ne yapıyorsunuz? Bir şey yapıyorsunuz.
Nerede?
Amına koyayım kuşu. Siktir git.
<laughs> Tutuldu hayvan amına koyayım. Kara ormana götürsenize beni. Trollümü anasını sikeyim.
Gel Çağlar beni takip et.
Ben domuz arayıp yay bulacağım yap. Ne oluyor lan orada?
Nerede? İşaretinde mi?
Ping attığın yerde ha.
Ha, oraya gideceğim ya.
Domuz.
Ananı sikeyim.
Kaçtı lan, korktu amına koyayım.
Buraya gel.
Ben de buraya gittim.
Amına kodumun çocuğu seni. Seni var ya yumrukla döveceğim.
Dur lan yerde hala var galiba.
Bana hiçbir şey gelmedi ondan.
Sağımdakiler siz misiniz? <laughs> Amına koyayım koş.
Ben Çağlar'ı kara ormana götürüyorum.
Ya bunun şeyi var değil mi Musa?
sekiz tane deri hurdası aldım. Ne efendim kanka?
Ee, madenleri falan portala taşıyamıyorduk.
Aynen, aynen.
Ha, az kaldı Çağlar.
Onları gemiyle falan götürmemiz lazım ya da işlememiz lazım.
İşleyici de götüremiyoruz.
Yok yani işleyip zırh yapıyor falan.
Karşısı kara orman.
Ha?
İşleyip zırh falan yapıyor.
Ha öyle tamam. Senin sesin.
Aa domuz var, domuz domuz. İki tane var, gel Çağlar.
Geldim. Şu
Gel ya onu
Yakup al.
siktimini de vuralım kanka şunu da.
uğraş.
Evet, kara orman.
Hazır mısın Çağlar?
Evet. Seko bu...
Ha iskelet görürsen kaç kanka, çok fazla vuruyorlar. Aha geldi iskelet. Bunu öldüremeyiz muhtemelen.
O ne o?
İskelet kanka çok vuruyor. Deneyelim ama istiyor. Sen önden sen vur, arkadan ben vurayım.
Emin ol.
Ha, sen vur mesela, bana saldırıyor şu an.
Dur amına koyayım, vuramadım ki.
Hadi lan Çağlar'ım.
Uğraş uğraşırız kanka, çok uğraşırız Seko.
<laughs>
Buraya gel. Amına kodumu çocuğu. Kaçıyor kaçıyor.
Oğlum bu kadar az değildi bu oynadığımız ya. Azaltmışlar bayağı.
Hani bundan kemik parçası düşüyor, güzel. Gel Çağlar. Sürü buluyoruz. Madem böyle tak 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 ses gelir oraya gideceğiz direkt. Çok fazla ses çıkartıyor çünkü. Tekrar çayıra girdik lan. Karaorman bu taraf değil mi? Yok bura çayır.
Burası.
Bu tarafa gideceğiz.
Bir tık korkuyorum. Korkarım ondan.
Gel gel bir şey olmaz gel. <laughs>
Ya hayvan evcilleştirilmiş Musa.
Ne?
Domuz çiftliği yaptın mı hiç?
Aha ha, iskelet buraya gelme, buraya gelme kanka.
Nasıl yapıldığını ben bir çözemedim ya.
Sen mesela sol tarafa. Aa gördüler, kaç hemen.
Kanka biz yapmıştık ya.
Ananı sikeyim.
Bir, bir kere çiftleştirdik Musa.
İskelet de var burada. Sağa gel kanka, şurada şey var.
Gece.
Okçu da var, ona göre şey yapma kanka. Yoruldum mu? Ha iki tane domuz var kanka, şu domuzları keselim.
Aynen.
Of üç domuz.
Ay.
Rün taşı buldum ben.
Vur. Vur. Seko geldi. İskelet geldi. Seko.
Kaç kaç kanka, savaşma bunlarla.
Berker Aydoğdu.
Şu yukarıda.
Kardeşim hoş geldin. Sağ ol takibin için. Yukarı mı çıktın?
Gel gel kara orman bu taraf.
Aleykümselam, hoş geldin. Neresin Ali?
Oy Mali.
Ali. Ali.
Hey. <laughs>
Akşam olmuyor değil mi ya?
Şey olmadı.
Neredesin lan Çağlar? Aa buzula geldik lan.
Geliyorum kanka.
Buraya giremiyoruz kanka bak gel Çağlar.
Geliyorum.
Buraya girmemiz için zırh gerekiyor. Yoksa bir şey yok, giremiyoruz.
P V P atalım mı bir el bro? Beyler bu oyunda P V P mi var?
Var galiba hani.
Var da biz daha bir şey bilmiyoruz.
Kanka biz çok cacığız ya.
Bak kanka burası
Size göre çok cacık kalırız yani. Öğrenelim, öğrendikten sonra atabiliriz ama. İstediğiniz zaman.
böyle gidelim kanka.
Gidelim kanka.
Ha şu mantarları toplayalım.
Topla topla. Yeriz. Ay, Seko arkandan şey geliyor. Ha o salak canavarmış ya.
Ha biliyorum biliyorum. Ha rün taşı.
Ne oluyor bun- bunlar?
Burada değil. Kanka bazıları bir, bir şey söylüyor, bir yer açılıyor falan da orası burası değil.
Kanka bir tane troll bulamadık ya. Ben item atarım kanka diyor.
Oğlum garip lan normalde.
Kanka şu an birazcık böyle kendimizi geliştirmeye odaklıyız ya. Muhtemelen yarın da oynarız. Yarın...
Ya item atmasın ya. Her şeyi biz kendimiz yapmaya çalışalım. Öyle zevk çıkmaz.
Aha kanka al topla hemen Çağlar.
Tamam.
Bir at daha bunlar.
Tam bir survive mantığında ilerliyoruz şu an.
Buraların içlerinde bir şey var mı kanka?
Karşı taraf çayır. Nerelerin?
Seko.
Olabilir kanka bazen. Geliyorum yanına.
Burada hiçbir şey yok kanka. Cacık burası.
Bu tarafa gidelim. Oğlum çayıra geldik zaten amına koyayım. Şuraya gitmemiz lazım. Sen nerede gördün lan Mustafa Trolü?
Hmm.
Tam kara orman girişindeydi ya.
Ben ne dedim size? Ben dedim geliyorum anasını satayım. Korktu kaçtı. Öyle oldu değil mi Seko?
Aynen kanka muhtemelen.
Korktu değil mi benden?
<laughs>
Burada köy var ya iki tane.
Lan ne oluyor? Bunlar nereden çıktı bu kadar kalabalık?
Oğlum biz bu yolu nasıl geri döneceğiz ya?
Ben koşmaya başladım, akşam oluyor.
Oğlum ben neredeyim bir de bana baksana. Ben burada bir yerde yatak bulurum ya.
Çağlar ne yapıyorsun sen orada?
Geyik buldum bir tane de. Çocuğa sonra dedik anasını satayım. Takipten çıktı geri. Bir tık sinirlendim şimdi.
Otomatik koşma neydi ya?
Q.
Aa bir şey buldum lan burada. Çağlar gel gel Çağlar.
Geldim. Ana. Aha. Seko taş atıyor lan.
Bunu kır, kırak mı bunu? Aynen bu güçlü kanka. Vurmasın vurmasın dikkat et.
Gel gel. Seko.
Vurmasın. Aa kadim tohum bulduk.
Abi o ne işe yarıyordu lan?
Kanka bir yerde işe yarıyordu da. Nerede işe?
Şey şey ee, üçüncü boss'ta ya.
Gel şu, şu.
Ağaç boss'unda kullanıyoruz onu.
Aa bak şey geldi kanka bak. Deve dikeni. Bunlar bayağı lazım oluyordu ya.
Ondan sucuk sosis yapıyor.
Aynen aynen bayağı işe yarıyordu.
Neredesin ara şeyi? Gel bakayım.
Aa geyik. Ama koyayım geyik yakalanmıyor ya.
Geyik kanka arkadan yaklaşınca yakalanıyor da. Diğer türlü zor ya. Seko önüne çıkacak geyik.
Nerede?
Ay börülceler geliyormuş ya. Börülce mi? Ne, ne sikimdir bunun adı?
Bölcü, bolcu amına koyayım. Börülce.
Aa in bulduk kanka, mağara bulduk Çağlar. Oy kaç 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 kaç. Vurmasın Çağlar, vurmasın.
Uh.
<laughs> Ölme. Ölürsen geri gelemeyiz buraya.
Hah aldım. Arı kovanı da aldım. Nasıl yapılıyor öğreniyorum bak.
Seko mantarları yiyor mu?
Aha şey bulduk bak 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 kanka bak burası bakır madeni kanka. Kazmamız olduğunda buradan kazacağız. İşte zırh mır yapacağız.
Şey yapalım mı?
Zırh
İşaret atalım mı buraya mesela?
yapalım ama zaten çok oluyor.
Aynı işaretleyin onları. Ona gelince yaparız ya. O tarz şeyleri.
Kaç kanka kaç. Çağlar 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 Çağlar. Öldür amına. Ha.
Amına koyayım aklım gitti ya. Kaç Seko kaç Seko Seko.
Kaçıyorum kaçıyorum. Şöyle solu gel solu. Ha ne? Havuç tohumu ya. Burası da mı maden galiba? Aynen. O keşke mağaraya işaretleseydik kanka ya. Orada güzel şeyler oluyordu.
Tam mağaranın dibinde zaten şey kanka. Çok uzak değil.
Aynen doğru.
Burada bir yerde değil mi ya mağara?
Ha dedi ki. Galiba orada bir yerde kanka aynen.
Orada da var ya. Ben de gittiğimde görmüştüm direkt.
Ulan ne iskeletmişsiniz amına. Hala geliyorlar.
Sapık oğlum bunlar.
Bu bir de akşam olunca gör Çağlar. <laughs>
Ne topluyorsun orada? Hiçbir şey yok ki amına.
Heh.
Kanka deve dikeni var kanka. Deve dikeni çok.
Ben de şey arı kovanı yapabiliyorum artık.
Mesela yaparız bir tane.
Abi bir tane daha şey.
Bal var mı sende?
Seko.
Spawn noktası var kanka burada bir tane.
Var bir tane, iki tane var.
Ne yapsak ki?
Ee, iki de bende var.
Ama bulaşmayak ya. Bir işe yaramıyor. Bak burada da bakır yatağı var.
Bir tane yaparız ya. Onu direkt yapalım ya. O işe yarıyor baya.
Arı da aldım kanka. Kraliçe arım da var.
Aa bende de var.
İki tane yaparız işte.
Ha. Ben gelemem yavaştan. Gün batıyor zaten.
Ben de geliyorum yavaş.
Ee, hurda topladın mı?
Beş oldu işte. Üç tane daha domuz bulsan
Ee, iki tane ekstra var bende.
fazla mı var?
Yani hatta bir tane daha domuz gördüm şimdi keseceğim onu.
Tamam, iki yayımız temizim var.
Oğlum nasıl hala troll denk gelmek lan?
Bilmiyorum ki.
Ben geldim işte bir tane.
Kanka gel dümdüz çıkalım buradan Seko.
Evet.
Yani öyle yapak kanka.
Aha gördüm domuz bir tane daha. Aha iki tane.
Onları avla kanka ya. Bizim de eksik var çünkü domuz.
Bende dokuz tane var. Bir tane ekstra mı oluyor? Kaç tane lazım?
Paçavra tunik miydi o domuzun şeyi?
Sekiz lazım kanka.
Ha, bende bir tane ekstradan var.
Seko.
Aa, deri, deri hurdası işte.
Ha kanka.
Paçavra tunik miydi? Ne, neydi domuzun şeyi?
Deri hurdası kanka.
Deri hurdası.
Deri hurdası.
Ben de yedi oldu şu an.
Tamam ben de on bir köy, köy gibi bir yer buldum.
Bende bir tane var amına koyayım ondan.
Toplam otuz iki lazım bize işte. Daha dört kişi ilk boss'u var ya, anasını sikeriz ya okla.
Seko buraya gelme. Buradan çıkış yok ya.
Hatta orası kanka buzul, oraya çıkma. Çağlar buradan aşağı in.
Niye?
Ölürsün ölürsün gel. Dolanacağız buradan.
Domuz bulmamız lazım. Domuz.
Denk gelirsek alacağız kanka da yok şu an.
Ya ben haritanın açılmayan yerlerini de açmak istiyorum da.
O
Açamazsın o haritayı amına koyayım.
Çok büyük kanka harita.
bu bir tane domuz. Hop.
Ha domuz.
Hani lan?
Sağ taraftan ses geldi.
Bana da bana da. Bir tane atsın, bir tane.
Tamam evde yapacağım zaten ya. Gel. Atarım şimdi evde. Yapayım, geri kalanını atacağım.
Artık eskisi kadar hızlı dolmuyor şey.
Ahşap oku nasıl yapıyoruz? Odun.
Bir şey mi yedin?
Aynen kanka o üç tane barı doldurdum. Daha fazla hızlı koşabiliyorum. Daha fazla koşabiliyorum böyle.
Oğlum ok şeylerin hepsini harcadık mı ya?
Çilek yedim. Raspberry yedim. Böğürtlen. Bir de şey işte.
Neyi kanka?
Mantar.
Odunların hepsini harcadık mı?
Burada kırk sekiz tane var. Aa kapının önünde, kapının önünde hepsi.
Ha.
<laughs> Gel.
Ha tamam. Şu balları koyayım.
Ben de koydum.
Kraliçe Onlar hatta yapalım Musa. Diken var, onları da koyayım.
üç tane arttı beyler şu an durumda.
Bir şeyler var.
Vur lan şu geyiği. Amına kodum. Neyse boş ver, kovalamayalım onu.
Kaçtı ya. Burada da bir şeyler var.
Kanka onları suya yapmak lazım bu arada ya.
Ha, senin dediğin buymuş.
Aynen kanka. Bu ileride bayağı işe yarıyor ya. Ama burada bir şey ölmüş. İskelet ölmüş.
Kemik memik geliyorsa onlardan alalım kanka.
Onlar kanka bayağı işe yarıyor yine. Onlarla ne yapıyoruz? Zırh mı yapıyoruz Musa?
Aynen.
Ha yaban domuzu.
Oğlum biz...
Çağlar gel. Al kanka onun bak eşyalarını. Geldi mi?
İlk boss kesme şansımız var. Siz gelin bavulunuzu yapın. Ok falan da yapın.
Çağlar'a da lazım kanka ya. Ben, ben yapabiliyorum da.
Kanka şu an envan, envanterde üç tane ekstra var. Çağlar'da bir tane var. dört.
Bende de bir tane fazladan var.
Bir tane mi fazla var sende?
Aynen bir tane var.
Bende iki tane var şu an.
Ha bir tane domuz geldi önüme. Ha eve dalıyor.
Seko.
Heh.
Burada bak bir yer var kanka. Ev var.
Nereden bakacağım ona şimdi. Aa sandık var kanka burada.
Çürük amına.
Ama gelmiş buraya birisi.
Aa yaban domuzu geldi bana vurdu. Amına koydu.
Ben de kestim bir tane, eve saldırıyorlar ya.
İyi.
Yalnız evin etrafı su mu çeksek? Sinekler de saldırıyor eve.
Mekler saldırsın ya kanka. Onlar da lazım oluyor.
Aa domuz Musa.
Burada mı çağırıyorduk biz şeyi? Boss'u? Dört tane taş var ya.
Ha kanka?
Yok e, bir tane daha domuz. Oğlum domuza saldırıyor. Ne oluyor amına koyayım?
Kanka işaretledim yerde boss.
Hmm, daş var Seko.
Oo. Ha, yaratıklar kampımızı şey yapıyormuş.
Hadi gidelim ya.
Kısıtırıyormuş şu an. Bende ekstra üç tane daha var.
Anthony bu arada şuraya kurabiliriz şeyi. Ben iskele yaptım buraya.
Liman ama. Tamam.
Limanda oluyordu herhalde o arı bal petek.
Emin misin?
Ben evde yattım, bir mutfağa gidip geleceğim.
Ben de hatta yapıyorum. Sandıklardan biri de altı tane şey var.
Lan Çağlar ölüyor mu lan?
He, şey yeteneklere bakıyordum kanka.
<laughs>
Niye kendi kendine ölüyor diyorum ben de. U u ses geliyor amına koyayım.
Oğlum bu evin girişi çok ters amına koyayım ya.
Hayır hayır güzel. Oh. <laughs> Ya uyu uyu çocuk hadi.
<laughs>
Amına koyayım ya.